Herkesi görüyorum plajlarda güneş yanığı olmuş, sırtlar gitmiş, yanlar beyaz, <laughs> yüz güneş yanığı. Neden? Çünkü güneş koruyucu sürmeyi unutuyoruz ya da bir kez sürüyoruz ve tekrar etmiyoruz. Peki güneş yanığı olduk hocam, ne yapmalıyız? Öncelikle ılık ya da soğuk bir duş alıyoruz. Buz uygulaması yapmıyoruz. İkincisi basit bir ağrı kesici ya da parasetamol içerikli bir ürünle hem antiinflamatuar bir etki hem de ağrının azalması sağlanabilir. Bol bol nemlendiriyoruz. Parfümsüz basit bir nemlendirici olmasını istiyoruz. Aloe veralı içerikli nemlendiriciler de iyi gelebilir güneş yanıklarına. Bül olursa küçük bülleri patlatmıyoruz ama çok büyük bir su toplaması, kabarcık olmuşsa mutlaka bir doktora gidiyoruz, onu gösteriyoruz. Onun steril şartlarda patlatılması gerekebilir. Yani o yanığın derecesine göre değişebiliyor. Eğer tabii bebekseniz ya da çok yaşlıysanız hastaneye gitmeniz zaten gerekiyor. Bunun için sıkı kıyafetler giymiyoruz. Rahat kıyafetler giyiniyoruz. Bol bol su içiyoruz ve tekrar güneşe çıkmıyoruz. Ortalama kaç gün güneşe çıkmıyoruz? 8 gün aslında ideali güneş yanıklarından sonra, ama tatile gitmişseniz tabii ki de güneşten korunarak, güneş koruyucunuzu sürerek ya da gerekirse tişörtle denize girerek bu süreci bu şekilde atlatabilirsiniz.